Herkese merhaba. Bu videoda en son NordVPN promosyonunu kullanarak şu anda mevcut olan en değerli VPN fırsatlarından birinin nasıl açılacağını göstereceğim. Eğer uygun fiyatlı, güvenli, gizliliğinizi koruyan ve son derece hızlı bir VPN arıyorsanız doğru yerdesiniz. Video açıklamasındaki bağlantıyı kullanarak ya da ekrandaki QR kodunu tarayarak NordVPN'in en iyi indirimine erişebilir ve indirim otomatik olarak uygulanır, herhangi bir kod girmenize gerek kalmaz. Şu anda bu özel teklif sayesinde seçtiğiniz plana bağlı olarak %70'e varan indirim elde edebilirsiniz. Bu da hızdan veya özelliklerden ödün vermeden dünya standartlarında dijital korumayı çok daha uygun bir fiyata alacağınız anlamına geliyor. Şimdi hangi paketi alacağınızı bilmeniz için 3 planı hızlıca inceleyelim. İlk olarak güvenli bir VPN bağlantısı isteyen herkes için harika bir başlangıç noktası olan temel plan var. Bu plan 110'dan fazla ülkede 6'ın üzerinde sunucuya erişim sağlayan hızlı ve şifreli bir VPN, zararlı web sitelerini engelleyen yerleşik tehdit koruması ve aynı anda 10 cihaza kadar koruma içerir. Sonraki seçenek ise daha fazla avantaj sunan Plus planı. Temel plandaki her şeye ek olarak Threat Protection Pro da elde edersiniz. Bu özellik VPN çalışmıyor olsa bile cihazınıza sürekli koruma sağlar. Ayrıca güvenli bir şifre yöneticisi olan NordPass ve kimlik bilgilerinizin ele geçirilip geçirilmediğini izleyen bir veri ihlali tarayıcısı da elde edersiniz. Son olarak, Complete planı yukarıdakilerin hepsine ek olarak hassas dosyalarınızı güvenli bir şekilde yedeklemek ve her yerden erişmek için mükemmel olan NordLocker üzerinden 1 TB şifreli bulut depolama alanı sunar. Hangi seçeneği tercih ederseniz edin, hızlı ve güvenilir VPN performansının, birden fazla cihaz için korumanın, 7/24 müşteri desteğinin, tüm büyük platformlar için uygulamaların ve 30 günlük para iade garantisinin keyfini çıkaracaksınız. Böylece risksiz bir şekilde deneyebilirsiniz. Başlamak için açıklamadaki bağlantıya tıklamanız veya ekrandaki QR kodunu taramanız yeterli. Bu sizi doğrudan indiriminizin otomatik olarak uygulandığı özel promosyon sayfasına yönlendirecek. Buradan planınızı seçin, tercih ettiğiniz ödeme yöntemiyle ödeme işlemini tamamlayın ve kullanıma hazırsınız. Kurulum bir dakikadan kısa sürer ve her şey çalışmaya başladığında ister yayın izleyin, ister uzaktan çalışın, ister halka açık Wi-Fi'de gezin, koruma altındasınız. VPN'lere yeniyseniz açıklamada kurulum ve temel özellikler konusunda adım adım rehberlik eden bir eğitim videosunun bağlantısını da ekledim. Böylece aboneliğinizden en iyi şekilde yararlanabilirsiniz. Yani verilerinizi korumaya ve gizliliğinize gerçekten önem vermeye hazırsanız fazla ödeme yapmadan NordVPN ile harika bir fırsatı yakalama şansınız var. İzlediğiniz için teşekkürler, tasarrufunuzun keyfini çıkarın.